Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Amerika'dan gelen taze enflasyon verileri vardı ve piyasalar özellikle bu veriye çok fazla odaklanmıştı. Verilerin beklenti dahilinde ya da beklentiden daha iyi gelmesi koşulunda piyasalar pozitif fiyatlama içerisinde olması yönünde beklentiler ağırlıktaydı. Bugün enflasyon Amerika'da beklentilerden bir tık daha yüksek geldi. %2.3 beklenen enflasyon %2.4 şeklinde açıklandı. Bir önceki aya göre esasen enflasyondaki düşüş eğilimi devam ediyor. Bir önceki ay %2,5 seviyesindeydi. Ama çekirdek enflasyonda çok uzun süredir ilk kez beklenti üstünde bir veri geldi. Orası esasen biraz daha ağırlıklı olarak Fed'in takip ettiği veriler olduğunu söyleyebiliriz. %3.2 beklenirken %3.3 şeklinde açıklandı. Ve tabi burada en önemli konu da çekirdek enflasyonun çok uzun süredir ilk kez bir önceki aydan daha yüksek gelmiş olması. Piyasalar bunu fiyatlamaya bugün ve yarın devam edecektir. Piyasaların buna tepkilerini özellikle haftalık kapanış itibariyle iyi gözlemlememiz lazım. Ben sıcağı sıcağına veriden hemen sonra yeni bir video yaparak piyasalardaki görünümleri incelemek istiyorum. Ama piyasaların bu verileri sağlıklı bir şekilde fiyatladığını görmemiz için, bu konuda daha fazla fikir sahibi olmamız için yarınki haftalık kapanışları görmemiz gerekecek. Şimdi bu enflasyon verisinden hemen sonra Amerika'da fiyatlanan faiz indirimi önümüzdeki toplantıda 25 baz puan olduğunu, olmaya devam ettiğini söyleyelim. Bu faiz fiyatlamaları bugün ve yarın hangi ölçekte olacak? Piyasalar için, fiyatlama için bu gerçekten önemli. Amerika dışında faiz indirimi koridoruna giden ülkeler artmaya devam ederken son gelen enflasyon verisi sonrası Amerika biraz daha yavaş mı hareket edelim şeklinde bir düşünce yapısı içerisine de girebilir. Bu piyasalar için tehdit edici bir durum aslında. Dediğim gibi daha sağlıklı hareketleri görebilmek için yarın en azından haftalık kapanışları görmemiz lazım tüm piyasalar için. Diğer faiz indirimi yapan ülkelerde Yeni Zelanda faizi indirdi. Onun dışında Hindistan'da 4 yıl aradan sonra ilk kez faiz indirimlerine başlama konusunda hazır olduğu haberleri servis edildi. Birer birer tüm ülkeler faiz indirimlerine başlama dönemi içerisine girdi. Ama bizim bu süreç içerisinde hem enflasyonumuz yüksek hem de faizimiz yüksek. Onlar gitti, biz bayağı kala kaldık burada. Hatta enteresandır, 2022 yılında yıl bazında bir önceki yılı baz alarak yaşanan yıllık değişime baktığımızda Cumhuriyet tarihinin en yüksek enflasyon yükselişini görüyoruz. Ben Dünya Bankası makro trend gibi verileri incelerken gözüme takılan bir detay esasen hiçbir küresel kriz dönemlerinde ya da darbelerde biz bu denli yıllık artışı görmedik. 1960 yılı sonrası alınan verilere göre en yüksek yıllık yükseliş, bir önceki yıla göre en yüksek yıllık yükseliş 2022 yılında oldu. Bunun dışında günümüze bakacak olursak yıl sonundaki periyotta bizi neler bekliyor dediğimizde Yaz dönemi itibariyle aslında bunu anlattım. Ücretlere, maaşlara, asgari ücrete, memur maaşına en az seviyede zam yapmak için enflasyonu baskı altında tutmak isteyecekler. %38, %40 gibi seviyelere çekmek isteyecekler. Bu seviyelerde de zam yapmak isteyecekler. Hatta belki daha aşağısını konuşup bu rakamlara fit olacaklar şeklinde beklentim vardı. Ve bu beklentileri sağlamlaştıran yeni bir haber daha var aslında. Elektrik ve doğalgaza yıl sonuna kadar zam yapılmayacağı müjdelendi. Ama sebep yine enflasyon aslında. Enflasyonu etki etmesin yıl sonuna kadar diye burada ilave zamlar yapılmayacak ama Ocak ayı geldiğinde ilave şekilde zamları muhakkak ki göreceğimizi siz de tahmin ediyorsunuzdur. Şubat ayında da bunun verilere yansımasını görürüz. Şimdi ABD verileri esasen çok taze. Piyasalarda fiyat oynaklığı bugün yaşanması çok muhtemel. Yani video sırasında ve sonrasında fiyat değişkenlikleri olması çok normal. Çok taze şeklinde videoyu hazırlayıp hızlıca anlatmak istedim. Piyasalarda neler oluyor? Altında, borsada, kripto para piyasasında hangi trendler içerisindeyiz? Hepsine bakalım dostlar. Öncelikle ABD borsa tarafı gelen enflasyon kararını satış ile karşıladı. İlk yarım saatlik durum en azından bunu gösteriyor. Bu seviyeyi koruyup koruyamayacağı en azından ABD piyasası adına önemli. İç piyasamız adına Borsa İstanbul'da da yine satıcılı bir karşılama geldiğini görüyoruz. Esasen ben grafiğe baktığımda Borsa İstanbul özelinde çok panik olabileceğim eşikler içerisinde değil. Yani grafiğe baktığınızda esasen siz de aynı şeyi göreceksiniz. 10.100'lü seviyeler itibariyle soluksuz düşen bir borsa bu alan itibariyle artık biraz da akümüle olduğu bir alan çizmeye başladı. Bu tarz akümülasyonlar, yaşanan düzeltmeler sonrasında benim gözümde potansiyel dibe ulaşıldığını ya da potansiyel dibe yakın olunduğunu ifade eder. Benim çıkarımım en azından bu yönde. Bariz bir şekilde trendin yükselişe döndüğüne dair onay alabileceğimiz seviye ise 9400'lü seviyenin aşılımı bu alan üzerindeki tutunması itibariyle olacaktır borsada. Dolar bazlı grafikte ise şöyle bir durum gösterebilirim. Bakınız, sıkı takipçiler biliyor. Yıl başında aralığın son haftasında ben borsaya giriş yaptım dediğimde şu alan içerisindeydi borsa. Kabaca aşağı yukarı aynı alanlardayız şu anda. Biz burada bu yükselişin tadını çıkarttık. Ben bu bölgede Borsa İstanbul'u terk ettim. Daha sonrasında daha yüksek alanlara gitti ve şimdi bu alt alanlara doğru inişini gösterdi. Son bir yıllık Borsa İstanbul'un künyesi aslında bu şekilde. Burada olaya hangi gözle bakmak lazım derseniz, benim burada değerlendirdiğim alan sonrasında ben teyidi, Borsa İstanbul'da yükseleceğine dair teyidi anlattığım alan burasıydı. 260 dolar seviyesinin kırılımıydı. Aynı şey burada da gerçekleşirse önümüzdeki periyot içerisinde kısmen benzer bir yapı olduğunu konuşarak benzer bir durum burada da gerçekleşirse bu kırılım geldiğinde 277 dolar seviyesi burada belirleyici olacak ve burada Yükselen ivmeyi Borsa İstanbul'da konuşabileceğimizi düşünüyorum. Benzer bir yapı olduğu için 2024 yılbaşı dönemine benzer bir yapı olduğu için aynı hareket eğiliminin mümkün olduğu kanaatindeyim. Önümüzdeki süreç adına zaman bize eğriyi doğruyu gösterecek, hep beraber izleyeceğiz. Amerika'daki enflasyon sonrasında alıcı tepkisi en fazla olan ürünlerden biri altın oldu. Altın bu habere direkt hızla yükselen bir tepkiyle karşılık verdi. Arkasından gevşeme hareketi gösteriyor. Tabii dediğim gibi veriler açıklandığında, veriler açıklandığı gün hatta yatırımcılar panik alışlar, yatırımcılar panik satışlar yapar ve aksi fiyatlamalar, beklenmedik fiyatlamalar gün içinde görülebilir. Ama net bir şey var ki bugün Perşembe, yarın Cuma günü haftalık kapanışlarda bu piyasalar bize neyi anlatıyorsa trend yönü o ölçüde belirlenmiş olacaktır. O yüzden biraz daha sakin şekilde izlemeye ihtiyacımız olacak. Yani daha sağlıklı karar verebilmek için söylüyorum bunu. Çünkü veri hemen yapıldıktan sonra üzerinde çok fazla düşünmeden direkt olarak bir video yapmak çok da kolay bir şey değil aslında. Ama altın tarafında, altın özelinde potansiyel olarak yaşayabileceği gevşeme 2600 dolar seviyelerineydi. 2603 dolar seviyesinden tepki aldı ons altın. Bu yaşanan alt bölgeye doğru geliş yeni alıcılar için bir değerlendirme alanı olduğunu da söyleyebiliriz. Bu seviyelerin terk edilmesi altında negatif bir trendin başlayabileceğini de gösterecek aynı zamanda. 2585 seviyesinin altında kalışlar altında trendin zayıflamaya başladığını bize ifade edecek. Altında trend zayıflığı başlıyorsa eğer ne yapmak lazım dediğimizde vadeli mevduata olan ağırlığı artırmak ya da borsada benim gibi bu dönemde değerlendirilebilir olduğu kanısındaysanız siz de borsada değerlendirme yapmak mantıklı bir seçenek olacaktır. Ama bu altını komple kenara itmek anlamında değil, ağırlığı dönem dönem riski azaltma, riski artırma ölçüsünde değiştirmeniz lazım. Portföydeki ağırlığı buna göre ayarlamanız lazım. Gram altın kabaca %2 gibi bir düşüş gerçekleştirdi. Son 3 günlük zaman diliminde %2 gibi bir düşüş gerçekleştirdi. Bu alan içerisinde burada yaşanan ilave düşüşler yatırımcılara bir alım fırsatı da veriyor. Riskten kaçınmak isteyen yatırımcılara. Ama az önceki söylediğimle bu konunun çeliştiğini düşünüyorsanız bu olaya da şöyle bakmanız lazım. Eğer ben gram altını alayım, 3-4 ay elimde tutayım şeklinde bir düşünceniz varsa, hızlı bir şekilde kar alma gibi bir niyetiniz yoksa gram altında yaşanan düşüş hareketleri sizin için bir yatırım fırsatı olur. Ama aynı şeyi altının bir türevi olan darphane altın sertifikasında olmadığını söylüyorum kısa bir süredir. Darphane altın sertifikası bakın son bir haftalık süreç içerisinde %8 gibi bir düşüş gerçekleştirdi. %7, %8 düştü. Yani altında böyle bir düşüş yok ama darphane altın sertifikası ekstra fiyatlama yaptığı için bu düşüşü yaşadı. Ama şimdi bilmeyenler, altına ilgi gösterenler bu ürünü de gidip alıyor. Buradan gidip adam aldığında %8 gibi bir zararla karşı karşıya kalıyor ki ben bu zarara düşmeyin diye birkaç seferdir bununla alakalı uyarı yapmaya çalıştım. Fiziki olarak gram altın almak şu anda darphane altın sertifikası almaktan daha mantıklı bir seçenek. Esasen bugün veri geldikten sonra sıcağı sıcağına Altın alınır, şu alınır, bu alınır vesaire diye cümleler kurmak çok kolay bir şey değil. Çok da kurmak niyetinde de değilim ama görüşlerim aslında basit ve bariz. Borsa zaten benim değerlendirdiğim, benim aldığım alanlar içerisinde hareket etmeye devam ediyor. Borsa benim için hala yatırım yapılabilir bir ürün bu süreç içerisinde. Veriler şu anda çok da pozitif görünmese de ben bu trendi sağlıklı bir şekilde takip etmeye devam edeceğim kendi adıma. Ama ben risk almayayım, 3-4 aylık zaman diliminde altın mevduatı da alayım diyenler bu yaşanan %2, %3 gibi düşüşler gram altında kademeli şekilde alım yapmak isteyenlere bir fırsat olduğunu yine söyleyebiliriz. Bir süredir ciddi şekilde yükselen bir altın olduğu için şimdi yeni alıcılara karşı biraz daha mesafeli konuşmaya çalışıyorum. Biz uzunca bir süre önce aldık, değerlendirdik, iyi kazanımlar elde ettik. Altındaki %2, %3, %5 gibi düşüşler beni rahatsız etmiyor. Değerlendirenleri de rahatsız etmeyecektir. Ama yeni alıcı, ilk defa alan alıcıyı muhakkak ki rahatsız eder. O yüzden kademeli hareket etmek mantıklı bir senaryo. Şimdi mesela kripto para piyasasına baktığımızda Bitcoin enflasyon verileri sonrasında çok da negatif bir hareket içerisine girişmedi. Amerikan borsa tarafında vadeli tarafta satıcılı giderken Bitcoin hala burada tutunma gayreti içerisinde. Ama olaya Bitcoin özelinde şöyle bakmak lazım. 61.900 seviyesi üzerinde yeniden tutunmaya başlarsa Bitcoin pozitif bölgeye döndüğünü bu alan içerisinde konuşabiliriz. Çünkü bu pozitif bölgeyi burada kaybetti. Bu pozitif bölgeye dönerse buradaki tutunma itibariyle yeniden yukarı giden hareket eğilimini bize gösterir. Ama şu andaki bulunduğu fiyat içerisinde mesela bu alan içerisinde ben pozisyon değerlendirmesi yapmam. Benim için bir boşluk alandadır. 59.400 bölgesi, 59.500 bölgesi benim için değerlendirme yapacağım bölgedir. Ama buranın altında kalırsa yine negatif bir sürecin başladığını konuşuruz. Yani eğer kısa vadede bir pozisyon alacak olsam ya 61.900 üzerini beklerim yukarı hareket için ya da destek seviyesi bölgesine gevşemesini bu alan içerisinde beklerim. Derseniz ki enflasyon kararı sonrasında diğer piyasalar daha negatif fiyat akışları içerisindeyken Bitcoin bundan etkilenmedi. Doğrudur, Bitcoin enflasyon verisinden çok fazla etkilenmedi çünkü zaten bir düşen fiyat akışı içerisindeydi. Amerikan borsa tarafında bu düşen akışı görmedik. Bitcoin gevşemeye devam ediyordu aynı sırada. Bir negatif ayrışma durumu söz konusuydu. Yani piyasaların tersine, zıttına gittiği bir hareket eğilimleri gösterdi. Ama net olan bir şey var ki benim gözümde yarın haftalık kapanışlarla birlikte hem Bitcoin tarafı hem kripto tarafı hem de yurt dışı piyasalarının akıbeti hakkında daha fazla fikir sahibi olabileceğiz. Daha sağlıklı görüntüler oluşmuş olacak. Takip edilen hareket alanlarında destek alanlarını alım yapmak üzere değerlendirilir. Destek alanlarının altına stop koyulur Fikrimi tekrar söylemek isterim. Bitcoin destek alanına henüz gelmiş durumda değil. Ve Bitcoin'de takip edilecek seviye bu 59.400-500 seviyesi olmalı bana göre. Bitcoin bu hareket yapısı içerisindeyken Ethereum nerede dediğimizde Ethereum destek alanı bölgesi içerisine net bir şekilde aslında geldi. Şu alt alan 2330'lu seviyeler onun bariz destek alanı olarak çalışmaya devam edeceği bölge. Bu seviyenin kaybıyla yine boşluk bir alana düşeceğini tekrar söylemek isterim. Pozisyon değerlendirmesi yaparken göz önüne alınacak kritik seviye Ethereum'da 2334 dolar seviyesi olmalı bana göre. Bakın Solana mesela destek seviyesine henüz gevşemiş durumda değil. Destek seviyesinden yukarıda. Aynı Bitcoin gibi. Bu destek seviyesine gevşediğinde şu bölgedeyken mesela geçen hafta değerlendirme yapmıştım ben. Bu seviyeye aynı hareket dahilinde yine değerlendirme yapmak makul seçenekler olur bana göre diyebilirim. Destek seviyelerinin kaybıyla, stop koymak koşuluyla, zararı göze almak koşuluyla pozisyon değerlendirmeleri yapmak gerekir. Özellikle altcoin'lerde top 10 altcoin'ler daha fazla soruluyor. AVAX mesela burada sorulan altcoin'lerden biri ama destek seviyesinden hayli uzak bir alanda olduğunu söylemek isterim. Ben bu alan içerisinde desteğe yakın olmadığı için pozisyon değerlendirmesi yapmayı tercih etmem. Destek alana da kabaca %8, %9 gibi bir uzaklığı olduğunu görüyorum burada ben baktığımda. XRP'ye baktığımızda XRP bariz bir şekilde alt destek alana test geldikten sonra geçen hafta bu alanı yeniden test etmedi. Burada yukarıya doğru bir pozitif ayrışma gayreti var XRP'nin. Onun da takip edilecek buradaki ilk direnç seviyesi 0.55 dolar olduğunu söyleyelim. Piyasadaki para akışı bariz bir şekilde şöyle de kendini gösteriyor. Tether dominansı 5.92'ye doğru hareketlendiği bir alan içerisinde yine geçen hafta olduğu gibi bu alana doğru hareketlenme Bitcoin'i destek seviyelerine yakınsayan bir hareket içerisine sokar. Bu seviyenin üzerindeki kapanışlar aynı şekilde Bitcoin'in de destek altında kalışı ile birlikte negatifliğin arttığını söyleyebiliriz. Şimdi destek dirençleri esasen konuştuktan sonra verilerin piyasaya yansımasını tekrar söylemek, tekrar üzerinden geçmek lazım. Amerikan enflasyon verileri pek de parlak veriler değildi. Enflasyon yıllık bazda düşmeye yine devam ediyor esasen ama beklentiden daha kötü geldi. Fed'in takip ettiği çekirdek enflasyon verilerinde ise uzun süre sonra ilk defa beklenti üstünde geldi ve bir önceki aydan da yüksek bir veri geldi. Aslında veri pozitif bir veri de değil. Ama piyasalar neyi fiyatlıyor, nasıl fiyatlıyor bunu anlayabilmek için veri saatinde, veri saatlerinde hareket etmek değil, en az 4 saatlik en azından günlük kapanışlar görmek koşulunda daha sağlıklı görünümler elde edildiğini düşünüyorum. Bugün Perşembe günü olduğu için yarın haftalık kapanış gününde piyasa biraz daha kendini gösterecek. Biraz daha sağlıklı fikir edinmemize imkan verecek diye düşünüyorum. Gözümüz haftalık kapanışlarda olacak ve eğer negatife doğru giden bir veri akışı olursa, yani teknik tarafta bunu destekleyen veriler olursa bunu da muhakkak ki konuşuruz. Veriler sonrasında ilave edebilecek çok fazla bir şey yok. Veriler çok taze. Piyasalara bunun yansımalarını izleyeceğiz ve buna göre vereceğimiz yeni aksiyonlar, yeni kararlar varsa muhakkak ki konuşacağız.
Şimdilik ilave edebilecek başka bir şey yok. Güzel kazanımlar için, iyi kazanımlar için piyasalarda sabırla trendleri izlemeye, sabırla piyasaları izlemeye devam ediyoruz. Yatırımcıların küskün, yatırımcıların kırgın olduğu bir süreçteyiz ama enseyi de çok karartmamak lazım. Kazançlı günler bizim önümüze gelecek, defalarca gelecek. Bu kötü olarak addettiğiniz günlerde bu söylemleri de bir teselli olarak almanızı öneririm. Fiyatlar ne olursa olsun sizin keyfiniz yerinde olsun dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.